Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sizden biriniz bir kimseyi oturduğu yerden kaldırıp sonra onun yerine kendisi oturmasın. Fakat açılarak halkayı genişletiniz. Abdullah İbni Ömer, bir kimse kendisi için oturduğu yerden kalktığında onun yerine oturmazdı. Bu konudaki diğer bir rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sizden biriniz oturduğu yerden kalkar, sonra tekrar dönüp gelirse oraya oturmaya herkesten fazla hak sahibidir. Yine bu konudaki diğer bir rivayette Cabir İbni Semura radıyallahu anhuma'dan. Biz Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna vardığımız zaman her birimiz nerede yer bulursa oraya otururdu. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Camide veya herhangi bir mecliste oturulması sakıncalı olmayan bir yere oturan birini kaldırarak onun yerine oturmak erkek veya kadın hiç kimseye caiz değildir. 2. Fakihler mescitte herhangi bir ders veya toplantı mahallinde yeri belirli olan bir alimin, cemaate Kur'an okuyan hafızın, çarşı ve pazarda her zaman aynı yerde bulunmasına alışılmış satıcının bu hükmün dışında olduğunu belirtmişlerdir. 3. İlim ve fazilet ehli kişiler için kendileri istemeden ve beklemeden ayağa kalkmak ve meclislerde kendi yerini onlara vermek caizdir. 4. Gerek camide, gerek başka toplantı mahallerinde cemaate gelenlere yer vermek için safları sıklaştırarak yer açmak ve onların da oturmasını sağlamak müstehaptır. 5. Meclisin edebine uygun olan, sonradan gelen kimsenin nerede oturacak yer varsa oraya oturmasıdır. 6. Herhangi bir özrü olana mecliste özel muamele yapılabilir. 7. Mecliste oturulması mübah olan bir yerde oturmakta olan kimsenin başkasının oturması için yerinden kalkması istenilmez. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerin mucibince amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.